Az önce haritada da gördünüz. Nereden nereye bir direniş ekseninden bahsediyoruz. Biraz da önümüzdeki, hani en başta dedim ya, e, şu yazıda hani nereye gidiyor bu iş Orta Doğu'da? Biraz bunu tartışalım. Yani mesela Suriye'de devam eden bir iç savaş var. Şu an biraz statüko oturmuş gibi. Hani aktörlerin pozisyonları az çok belli. Mesela Türkiye'nin her an burada bir adım atıp atmayacağını tartışıyoruz. Lübnan'da İsrail Lübnan'a bir şey yapacak mı, yap-, yapmayacak mı? E, bu bir konu başlığı olarak karşımıza. Lübnan'dan, Güney Lübnan'dan kast-, Lübnan'ı kastediyorum. E, İsrail bir şekilde acaba Gazze'deki patinajı gölgelemek için farklı bir e, galibiyete gitmek ister mi? Başka bir alandan bir şekilde gündemi farklı bir şeye değiştirmek ister mi? İkinci bir alan olarak konuşuyoruz. Yemen'i, Kızıldeniz üç, Pakistan-İran sınırı dört. E, bunlar üzerinden bir yorumlar yapmak ister misiniz? Mesela Lübnan'dan başlayalım. Mesela Lübnan'da e, oralar, oranın medyasını takip ediyor musun Mustafa hiç?
Evet, takip ediyorum, eee, şey şekilde.
Ya mesela iki üç haftada sürekli bu piyasada devam ediyor. Yani İsrail Güney Lübnan'da Hizbullah'a karşı yeni bir cephe açacak mı? Hani Hizbullah'ın açmasından ziyade İsrail açacak mı acaba? Bunu Türkiye'de de tartışıyoruz. Buna yönelik orada e, bir şeyler var mı? Konuşuluyor mu?
Orada tabii <clears throat> iç politikada biraz daha baskılar Hizbullah'a yöneldi. Yani birkaç hafta oldu herhâlde ama havaalanında da bir hackleme olayı olmuştu hatırlarsanız Hizbullah aleyhine.
Hı.
Eee, işte uçuş şeylerinde, ekranlarında işte Hizbullah'ı eleştirel bir birkaç ifade kullanıldı. Hani savaşa girmeyeceğiz babında. Yani işte başbakan, eee, çeşitli hiziplerin liderleri filan konuşmalarında şunu ısrarla söylüyorlar, eee, son birkaç haftadır diyelim. Biz savaşa girmeyeceğiz.
Evet.
E, bunu söylerlerken de hani öne çıkardıkları birkaç metin var. Eee, işte hani başta da onu konuşmuştuk. Bunlardan bir tanesi Taif Antlaşması. Lübnan'da geçmiş dönemde iç savaşı takiben işte Suudi Arabistan'ın arabuluculuğunda imzalanan bir metin var, Taif Antlaşması. Eee, ona <coughs> yani görünürde çoğu hizip uydular. İç savaşın, eee, önemli aktörleri. Taif Antlaşması'nda çok önemli hükümler var ama esas önemli hüküm şuydu: Iıı, silahların bırakılması. Eee, işte dini liderlerin önderliğinde silahların devlete teslim edilmesiydi ve altı ay içinde bunun yapılması öngörülmüştü. Çoğu aktör bunu yaptılar ama işte Hizbullah hâlâ devam ediyor ve hatta Lübnan ordusundan dahi, eee, güçlü bir konumda. Eee, hatta şöyle bir gelişme oldu. Lübnan'da da Genelkurmay Başkanı'nın, ııı, süresi doluyordu. Iıı, fakat süresinin dolması demek, yani Lübnan'da birilerinin görev süresinin bitmesi demek, iki sene o makamın boş kalacağı manasına geliyor. Çünkü her makam için, eee, çeşitli, eee, mezheplerden kişilerin oralara geleceği mevzuatta belirlenmiş. E, Genelkurmay Başkanı'nın göre
Genelkurmay Başkanı ne, ne hocam? Sün, Sünni mi Şii mi?
Hayır, o da şey Marunilerden hocam.
Maruni Hristiyan.
Evet.
Cumhurbaşkanı gibi. Onun görev süreci bitecekti.
Evet.
Ortada Cumhurbaşkanı yok. Lübnan'da on iki seçim yapıldı. Cumhurbaşkanı hala seçilemedi. Ne zaman seçileceği de henüz bilinmiyor. Henüz bir takvim açıklanmadı vesaire. E, <coughs> Genelkurmay Başkanı'nın süresi bitecekti. Meclis toplandı. Hiçbir karar alamayan Lübnan Meclisi toplandı. Parlamento toplandı. Bütün gruplar toplandılar. Tabii burada biraz Katar'ın da etkisi oldu sanıyorum arabuluculuk rolünde. Çünkü Lübnan'da da çok etkin Katarlı e, gruplar. E, çeşitli gruplar arasında iletişimi sağlıyorlar. Genelkurmay Başkanı'nın süresi ittifakla uzatıldı. Yani Lübnan'da da aslında e, tabii Hizbullah'ın etkisi çok fazla. Onu hepimiz biliyoruz şey açısından ama son dönemde işte bu Genelkurmay Başkanı'nın görev süresinin uzatılması ve onun dışında e, çeşitli siyasi grupların ısrarla savaşa girmeyeceğiz vurgusu yapması, işte Taif Anlaşması'nı ön plana çıkarmaları ve işte Fransa'dan <coughs> bölgeye sürekli e, şeyler geliyor. E, işte dışişlerinde yetkili kişiler diyelim artık onlar geliyorlar. Geçmiş dönemde Dışişleri Bakanı gelmişti hatırlarsanız. Buna da Birleşmiş Milletler'in geçmişte aldığı bir karar var. E, ona atıf yapıyorlar. O karara göre de Lübnan'ın güneyi boşaltılmalı. Orada Hizbullah olmayacak. Ee, İsrail de belli bir e, sınırın gerisine çekilecek. Mavi hat diyorlar ona. Mavi hat olarak isimlendiriliyor. Onun gerisine çekilecek. İşte dışarıdaki temsilciler, aktörler diyelim biraz daha Birleşmiş Milletler kararını ön plana çıkarıyor. Ama ülke içindeki e, çeşitli gruplar, e, siyasetçiler vesaire buna da Taif Anlaşması'na atıf yapıyorlar. İşte bu sayede de Hizbullah üzerinde biraz e, baskı kurmaya çalışıyorlar. Savaşa girmeme noktasında.
Sanki Hizbullah'ın da gönlü yok zaten bu konuda.
Mustafa Hocam, Mustafa Hocam, Lübnan ordusu ile Hizbullah ilişkisi nasıl?
Fatih Hocam şöyle, e, Hizbullah tamamen malum bağımsız şekilde ilerliyor ve işte ödenekleri filan e, mesela ona denk gelmiştim birkaç ay önce bir haber okumuştum. E, Normal Lübnan ordusunda çalışan bir asker tabii zaten normal şartlarda maaşlarını, ödemelerini vesaire alamıyor ama aldığı varsayımında, aylık ödemesini aldığı varsayımında Hizbullah ordusunda görev yapan bir kişinin <coughs> aldığı maaşın e, üçte birini veya işte yarısını filan alabiliyor gibisinden. Hem sayı olarak fazla hem de aldıkları meblağ olarak Hizbullah askerleri, ordusu daha etkin Lübnan'da. E bu da neye sebep oluyor? Devlet ordusuna görev yapan kişilerin zaman içinde Hizbullah'a kayması sebep oluyor. Zaten Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de e, Hristiyan grup Süleyman Frenciye adaydı. İşte Fatih Hoca da onu bilir, takip etmiştir. E, Süleyman Frenci Cumhurbaşkanı adaylarından bir tanesiydi. Hristiyan bir aday. E, bunu Hizbullah da e, destekliyordu.
Evet.
Dolayısıyla yani bazı aktörlerin de e, Hizbullah Hizbullah'ın işte askeriyede varlığını devam ettirmesi noktasında çeşitli anlaşmalar yaptıkları da varsayılıyor. Yani Cumhurbaşkanı seçilmesi durumunda işte ordudaki bazı görevlerin işte Hizbullah'a kayacağı filan e, muhtemeldi. Henüz Cumhurbaşkanı seçilemedi ama e, böyle bir varsayımda muhtemelen Hizbullah'ın desteklediği adayın seçilmesi varsayımında yine e, Lübnan ordusundan ziyade Hizbullah ordusunun güçleneceği açık.
Ya teknik olarak bir Lübnan ordusundan bahsedebiliyoruz belki ama sahaya indiğiniz zaman gerçekten Hizbullah'ın sahadaki kontrolü inanılmaz.
Peki,
Hani Lübnan'ı biraz dolaşan birisi bunu anlar. Özellikle bu Dahya bölgesinden başlayarak e, Güney Lübnan dediğimiz bölgede hiçbir Lübnan askerine rastlayamazsınız. Tamamen Hizbullah'ın kontrolünde olan bir bölge.
Güney, Güney bomboş Üstad zaten.
Yani yani orada yani Lübnan ordusu diye bir şeyin yani teknik olarak belki kağıt üzerinde var ama sahadaki karşılığı ne soru ne nedir sorusuna aslında bir cevap veremiyoruz yani bir, bir karşılığı olduğunu pek zannetmiyorum yani.
Güney bomboş yani evet senin de söylediğin gibi. Evet. Belki bugün
peki burada Suriye gibi bölgelere ayrılma durumu mu var hocam?
Kime?
Fatih Hocam
Güney ve kuzey olarak herhalde.
Valla o, ben ortaya sordum <laughs> hocam. Yani burada şey gibi.
Yani şimdi Lübnan dediğimiz bölge, Lübnan dediğimiz ülke yani baştan sonuna sahil şeridinden giderseniz bir arabayla bir, bir buçuk saat içerisinde bütün ülkeyi bitiriyorsunuz. Çok küçük bir bölge.
Evet.
Önce.
Ülkenin kuzeyinde e, Sünnilerin yaşadığı, yani Sünniler genel olarak ülkenin kuzeyinde yaşıyorlar. E, güney tarafında e, bu <clears throat> Şiiler, bu Hizbullah, ben hani biraz kendi şahsen oralarda bulunduğum için kendi saha gözlemlerimi anlatıyorum. O bölgelerde yaşıyorlar. Yani ülkenin nüfusu da zaten oldukça az. Yani Lübnan sanki böyle biz ordu diyoruz, şey diyoruz, meclis diyoruz, parlamento diyoruz, ordu işte genelkurmay başkanı diyoruz. Yani gerçekten böyle bir ete kemiğe bürünmüş bir devletten bahseder gibi konuşuyoruz aslında ama gerçekte yani Lübnan gerçekten bir başarısız devlet. Yani bir failed state. Orada kurumların işlemediği, büyük bir ekonomik buhranın olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Yani belli bölgeler, özellikle e, Hizbullah'ın kontrol ettiği bölgede gerçekten orada bir e, otoritenin olduğunu görebiliyoruz ama onun dışındaki bölgelerde çok sert bir otorite yok. Yani o yüzden hani Lübnan'dan bahsederken hani aklımıza böyle biz e, mesela Pakistan'dan bahsediyoruz mesela. Öyle bir ülkeden bahsetmiyoruz yani. Lübnan gerçekten parçalanmış ve e, fonksiyonlarını çok birçok birçok noktada kaybetmiş bir ülkeyle karşı karşıyayız yani.
Pekala genel hayatın hayatın akışı nasıl oluyor hocam orada?
yani özellikle
Yani biz zaten sürekli şey okuyoruz. Lübnan'ın ekonomik kriz, patlamalar, çatlamalar falan. Ama mesela Suriye'de tamamen parçalanmış bir ülkeden bahsediyoruz. Lübnan'da fiili olarak devlet etkisi ne kadar görülüyor sizce?
Yani e, dev, yani şöyle yap, yani kurumların işlemediği bir ülkeden bahsediyoruz. Yani böyle bir ülkede e, devlet otoritesini yani Cumhurbaşkanı seçemeyen bir ülke. Bir de ülkenin genel olarak Musab Hocam da ondan bahsetti. Ülkenin siyasi sistemine baktığınız zaman işte Cumhurbaşkanı Hristiyan olması, e, Cumhurbaşkanı yardımcılarının Grek Ortodoks Kilisesi'nden olması, işte meclis başkanının Şii olması, başbakanın Sünni olması meselesi. Yani zaten ülkede bir siyasi otorite meselesinde büyük bir büyük bir kriz var. Yani benim bildiğim bileli e, neydi hocam şeyin e, parlamento başkanının adını unuttum ben şu anda da. Ben Lübnan siyasetini takip ettiğimden beri aynı kişi e, bir şekilde parlamentonun başında. Neydi hocam? Nebil Berri. Nebil Berri olması.
Nebil Berri, evet. Hala hala. <coughs>
Hala yani ben Lübnan siyasetini takip ettiğim bütün süreçte Nebil Berri e, bir şekilde parlamento başkanlığını üstleniyor. Ve şey yani onu değiştirecek herhangi bir güç de yok yani.
Hı.
Yani bu şeyleri Fatih Hocam, gösterileri hatırlarsak Lübnan'da şimdi Ağustos ayında oluyor mesela Beyrut patlamasının e, şeysi diye, yıl dönümü diyelim artık.
Evet.
Onda tekrar olacak yine bu senede.
Evet.
E, geçmişte de işte ekonomik krizler vesaire de oldu. Orada kullandıkları, daha doğrusu çok kullandıkları bir ibare vardı. O da şu: Küllün yani küllün. Yani hep hepsi yani hepsi. Bunların hepsi gitsin. Bütün işte hiziplerin başındaki adamlar vesaire, bunların hepsi zaten otuz yıldır orada olan adamlar. İşte Fatih Hoca'nın dediği gibi bir adam bir makama geldiği zaman zaten onu bırakmıyor. O makam o kişinin bırakmaz da kimsenin işine gelmiyor Lübnan'da. Çünkü seçim yapmak pek makul bir şey değil. Pek fazla sonuç çıkmıyor. Bu arada hani devlet otoritesi hissediliyor mu dedi ama hani
Yes. Nereye gidiyor?
Gün sonunda iktidarı iktidarı zorla da olsa ele geçirebilen de yok sanırım. İktidar ortada duruyor.
Mesela Hizbullah'ın böyle bir derdi hiç olmadı mı?
evet.
Ya kuzeye yürüyelim.
Hizbullah'ın kendi kontrol ettiği bir alan var. Kimse ona karışamıyor ve bence statüko, statükodan oldukça memnun durumda Hizbullah.
Hı hı.
Yani çok kendi pozisyonu
Gerçi orada herhalde Amerika şeyi de var değil mi? Etkisi de var. Daha önceki Lübnan İç Savaşı'nda Amerikan müdahalesi olmuştu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Oldu, Birleşmiş Milletler'den şey de gitti, askeri şey de gitti. Hala gözlemci var bu arada
yani özellikle
Hı hı.
Birleşmiş Milletler'den.
mesela iki bin beşte Refik Hariri suikastine kadar bölgede yaklaşık kırk bin tane Suriye askeri vardı Lübnan içerisinde.
Hı. E tabii işgal sorunu devam etti.
Hariri suikastından sonra Hariri suikastından sonra bu Esed üzerinde bir ciddi baskı olunca askerlerini çekmek zorunda kaldı. Yani
Bu şey için de kullandı Esed galiba. O dönem e, Suriye'nin bir normalleşme dönemi de vardı. İşte dünya ekonomisine yeniden entegre olalım. E, bir şekilde çevre.
Beşer, Beşar Esad iktidarı ele geçirince
Evet, Esed ilk geldiği dönemki şey bu galiba.
e, orada şey var. Beşar Esad babası öldükten sonra işte bir şekilde kan, anayasal düzenlemeleri falan filan yaptılar. Adam e, seçilebilmek için hani kırk yaş şeyi vardı. Anayasal bir zorunluluk vardı.
Hı hı.
otuz beşe çektiler. Sonra bu geldi işte doktor geldi işte Damascus Spring diye bir şey uydurdular. İşte
Evet.
Evet.
Şam Baharı. Böyle bir kavram ortaya attılar. İşte gelir gelmez siyasi tutukların serbest bırakılması, ekonomide liberalleşme falan böyle bir rüzgar arkasını aldı. O süreçte işte bir de şey de var tabii. Amerika'nın Irak'ı işgal etmesi meselesinde de orada Amerika'nın da bizde bölgeye girmesi, yani sırada biz mi varız korkusu da doğurdu açıkçası. Yani Suriye üzerinde baskıyı da arttırdı. Öyle bir e, ortam içerisinde e, bir, e, bir değişim beklentisi yaşandı ama çok kısa sürede o rüzgar tersine döndü.
Orada İsrail kozuyla hep oynadı galiba Esad.
Hatta
Yani İsrail'le normalleşme üzerine işte Lübnan'dan çekiliyor. İsrail'le diyalog çabaları var. Türkiye'ye arabulucu yapmaya çalıştığı bir dönem var.
Musab Hocam bir şey söylüyorum.
Yani aslında şöyle, Süleyman Frenciye bu adaylardan bir tanesi dedik ya, bu da mesela Esed'e çok yakın bir isim. Yani aslında Suriye, Lübnan üzerindeki etkisini hala arttırmaya çalışıyor.
Hı.
Yani ilk, biz de yetmişlerden seksenlerden beri Suriye'nin etkisini hep biliyoruz ve konuşuyoruz Lübnan üzerinde. İşte az evvel de biraz konuştuk. Yani yeni Cumhurbaşkanı adaylarından iki aday var zaten. Bir tanesinin seçilmesi durumunda Suriye tekrar Lübnan, Lübnan'a müdahale fırsatı yakalayacak gibi gözüküyor. Yani işte bu adayın Süleyman Frenciye'nin açıklamalarına falan bakıldığında hep şunu söylüyor. İşte Haf, pardon işte Beşar Esad şeye e, işgalci güçlere karşı direnen bir kahramandır filan gibi beyanları var.
Evet.
Bizim nüfusumuz nasıl orada?
Bir
Lübnan'da bir, bir karşılığımız var mı bizim orada?
Lübnan üzerinde mi? Lübnan'da özellikle işte Fatih Hoca dedi ya, Sünni, daha doğrusu Müslüman grup kuzeyde, Trablusşam bölgesinde.
Yani
Ee, orada e, bir şey var halk nezdinde.
evet. Orada önemli bir Türkmen nüfusu da var. Orada o
Hı.
Evet.
tarafta önemli bir Türkmen nüfusu da var. Özellikle Türkiye o iki binli yıllar, işte iki bin beş iki bin on o civarlarda özellikle TİKA falan üzerinden orada çok ciddi projeler yaptılar. Hastane, okul, ciddi bir yatırım var orada.
Hı.
Hatta ben o dönem gittiğimde Trablus, Trablus bölgesinde o belediyenin e, imar imar sorumlusu kişi Türkiye'de üniversite okumuş. Türkiye burslarıyla gelmiş, sonra tekrardan gelmiş, orada görev yapan bir insan. Yani Türkiye o bölgeye ciddi anlamda yatırım yapmış durumdaydı. Ama hani tabii yani Lübnan gerçekten çok küçük bir ülke. Yani bölgesel anlamda çok kritik bir geçiş noktası. Özellikle bulunduğu coğrafya itibariyle Suriye, Lübnan ve İsrail, o bölgeyi düşündüğünüz zaman, özellikle İran'ın etkisi düşündüğünüz zaman çok kritik bir ülke. Ama müstakil olarak herhangi bir siyasi iktidardan bahsetmenin de o kadar zor olduğu bir ülke. Şimdi oraya Türkiye'nin nüfuzunun ne olduğunu sorusu yani zor bir soru. Hani bunu ölçmek çok zor. Çünkü çok fazla aktörün bir şekilde etki etmeye çalıştığı bir ülke. Yani bizim direkt oradan karşılığımızın ne olduğu meselesini yani ona cevap vermek çok kolay değil. Ha böyle kültürel, sosyal anlamda bir bağ varsa var.
Aslında
Hı hı.
aslında Saad Hariri döneminde filan yani işte e, Refik Hariri'nin oğlu malum e, başbakan.
Evet.
Aslında o Türkiye'ye gelip çok gitmişti. Bir dönem bir diplomasi kanalı açılmıştı hatırlarsanız. Ama tabii onun gidişinden sonra e, o, o kanalda durmuş oldu.
Evet. Ama mesela o dönemde Suudların da Lübnan üzerinde çok ciddi etkisi var. Ben mesela Dahye bölgesinde gezerken bir tarafta yıkılmış bir e, Dahye var. Diğer tarafta muazzam bir yeniden inşa var. Ve Körfez, özellikle Suud sermayesinin oraya aktığını söylüyor. Zaten Refik Hariri de uzun uzun yıllar e, Suudi Arabistan'da çalışan bir adam. Yani orada Suudi Arabistan'ın da çok ciddi bir etkisi var. Yani Lübnan çok fazla uluslararası aktörün faaliyet göstermeye çalıştığı bir ülke.
Ve bu ülkede ciddi anlamda bir siyasi otorite krizi var. Ekonomik olarak çökmüş durumda. Askeri olarak herhangi bir karşılığı olmayan bir ülke. Yani burada e, ciddi anlamda bir sıkıntı var. Yani o yüzden hani bu bölge, Lübnan ne kadar biz hani Hizbullah üzerinden bakıyoruz belki ama Lübnan aslında çok e, çok kritik bir kritik bir bölge. Yani bu Lübnan'da böyle bir siyasi iktidarın tesis edilmesi belki bölgesel anlamda da olumlu gelişmeler yaratabilir yani.
Şu anda Suudi Arabistan'ın hocam, Suudi Arabistan'ın etkisi bayağı kalktı.
Bu noktada bir yapım.
Bu İran'la Suudi Arabistan anlaşmaları yapıldı ya geçen e, bu sene başında mı veya geçen senenin sonunda.
Evet. Ben o şey saat şey Oğul, Oğul Hariri dönemiyle ilgili söyledim o Suudi Arabistan meselesini. O geçiş dönemi.
Ya adamlar doğru adamlar ra- zaten rehin aldılar hatırlayalım yani Saat Arı'yı adamlar tuttular Suudi Arabistan'da yani.
Evet.
Adamı rehin aldılar.
Tuttular.
Evet etki çok fazlaydı ama bu anlaşmalardan sonra Suudi Arabistan tamamen çekildi gibi. Yani İran orada tek etkili gibi gözüküyor. Zaten iki bin altıdan beri artan bir şey var. İran etkisi vardı. Bu da nasıl oluyorsa yani Irak gibi Amerika ve İsrail bir yere giriyor işte. iki bin altıda İsrail'le bir savaş oldu Lübnan'da. İsrail kuzeye kadar çıktı. Lübnan'ın ortasına kuzeyine kadar çıktı. Bombaladı uçaklarla. Sonra ne olduysa bölge şey Şiileşmeye başladı veya Şiilerin orada etkisi artmaya başladı. Aynı Irak'ta olduğu gibi. Bu da garip bir şey yani.
Şimdi az önce dedik, hani saydım ya tek tek bir sürü şiddet, yani saldırı olan çatışma bölgeleri.
Kusura
İşte bir, bir yer Lübnan'dı. Onu aradan çıkardık Lübnan tarafını. Bir orada İsrail açısından ben hala bir alternatif olarak görüyorum Güney Lübnan'a İsrail'in bir hamle yapıp yap, yap, yapacağını ama en azından böyle bir şey isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü Gazze, Gazze'nin savaş sahası ciddi anlamda dönüştü. Yani öyle bir şey var ki artık yani Hamas yenilecek mi acaba gibi bir şeyden ziyade her gün hangi taraftan ne kadar kayıp gelecek gibi bir senaryoya döndü. Yani sivil kayıplardan ziyade Hamas ha nereden sürpriz yapıp vuracak. Yani ne Hamas'ı bitirebildi İsrail, ne Hamas'ın liderlerine bir şey yapabildi. Haliyle ortada bir başarı hikayesi döndüremiyor, döndüremiyor İsrail. E Netanyahu hükümetinin durumunu da biliyoruz. İçeride her an bir sıkıntıya, e, zaten sıkıntılılardı. Devam eden yargılamalar vardı. Bir şekilde bir meşruiyet problemi de Netanyahu'nun yaşama ihtimali var. O yüzden ben bu Lübnan tarafının bir fırsat alanı olabileceğini düşünüyorum Netanyahu'yu. Ama orada işte devreye A B D giriyor. Yani sizce Amerika bir yerde dur diyecek mi buna? Yani e, bu bölge mesela Yemen'de doğrudan İngiltere ile beraber operasyonu başlattı koalisyon üzerinden. Mesela ben bunu bir sınır çizmek olarak okudum kendi açımdan. Operasyonu yaptı ve herkese dedi ki ya bu hareket edebileceğiniz maksimum alan benim çizdiğim sınırlar çerçevesinde olabilir. Yani krizi bunun bizden daha fazla ne tırmandıramazsınız demeye getirdi gibi. Sanki bir patronaj koydu ortaya gibi okudum ben bunu. Hani Husilere saldırarak. Sizce İsrail almış mıdır buradan bir şey? E, mesaj.
Ya Amerika sizce İsrail'i durdurabilir mi bu konuda? Durduracak mıdır?
Yani ben e, Lübnan noktasında çok fazla İsrail'in bir adım atabileceğini düşünmüyorum. Zaten e, iki bin altıdan beri orada devam eden bir kontrollü şey var. Kontrollü çatışma durumu diyelim. E, bunun bozulması iki tarafın da işine gelmeyecek. Yani son günlerde biraz bu bozuldu gibi filan ama hani Hamas liderinin şeyde vurulması filan ama güneydeki şeyler, e, silahlı çatışma hali hala e, büyük oranda kontrollü şekilde devam ediyor. Ha, doğru, Netanyahu için işte İsrail'de devam eden yolsuzluk davaları var vesaire. Bunlar ertelenmişti mesela. Yani silahlı çatışma durumundan dolayı yedi Ekim'den sonra.
Evet.
Bunlar bu ayın sonunda ve Şubat'ta tekrar duruşmaları yapılacak bu şeylerin, bu davaların. Yani <clears throat> çatışma halinin bitmesi tabii Netanyahu'nun aleyhine bir şey olur ama bunu işte Lübnan'a da yaymak nasıl olur? Açıkçası bana çok fazla şey gibi gelmiyor. İsrail'in cesaret edebileceği bir şey gibi gelmiyor mevcut şartlarda.
Bir şeyi çok benzetiyorum şu mesela İran'la çok benzetiyorum İsrail'in bu konuda. Mesela İran şey, Yemen meselesini şöyle okuyanlar da var mesela. Yemen saldırıları yaptı, gündemi değiştirdi. Hani İran Hizbullah üzerindeki İsrail e, Gazze konteksinde İran üzerindeki baskıyı bir şekilde bu da bypass etmiş oldu. Yani İran bir e, proxy'sini kullanıp öbür proxy'sini rahatlattı gibi bir şey de oluştu. Bu yorumu yapanlar da var. Mesela İsrail'de Gazze'de operasyonu devam ettirebilip Lübnan'a yönelik işte hava operasyonu bir şekilde gündemi acaba değiştirmeye çalışır mı? Ee, bunu sorguluyorum hep son günlerde. O yüzden yani ma- mantıklı da geliyor işin gerçeği de. Çünkü bir açıdan İsrail şunu da biliyor. Caydırılamıyor bir şekilde. Yani Amerika'yı oyundan çektiğiniz andan itibaren istediği kadar tırmandırsın. Bölgede hiçbir ülke bunun karşısında duramadığını görüyoruz. Yani duramadı dedim, karşısına çıkmıyor kimse. Bir nükleer bir güç zaten. Hani maliyet yaratacak İsrail'e doğru da askeri olarak bir şekilde karşılık karşısına geçmek. İşin siyasi tarafı da var. Yani Amerika'nın İsrail'le o sağladığı neredeyse sınırsız alan. E, Almanya desteğini görüyoruz, İngiltere'nin desteğini görüyoruz.
Peki seçim dönemi etkiler mi bu süreci, Amerika'daki seçim süreci? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani e, Biden yönetimi seçime giden süreçte desteğini artırarak devam ettirir mi? Yoksa e, bu kadar insani trajedinin ortaya çıktığı bir ortamda ve uluslararası baskının olduğu bir ortamda mesela tedbir kararlarının e, alındığını düşünelim ve e, bir şekilde İsrail üzerine baskı yaratıldığı bir ortam düşünelim.
Hı hı.
E, ve Amerika'nın seçim dönemi. Ya bu konuda belki e, bu baskının artması, e, bu çatışma ortamının İsrail açısından biraz daha yavaşlaması anlamına gelebilir mi?
Yani orada iki türlü düşünmek mümkün. Bir açıdan eğer uluslararası kamuoyunu düşünüyorsa aslına bakarsanız bu zamana kadar düşünüyor olmasını beklersiniz. Yani seçim arefesindeyiz halen. Son iki aydır da seçim arefesindeydik gibi bakıyorum ben. O yüzden bence hani A B D'nin şu kıs politikası daha tutarlı geliyor bana onlar açısından şu ana kadar devam eden. Yani sadece krizin ne kadar tırmanabileceği konusunda bir sınır çizelim. Onun haricinde kim birbirine ne yaparsa yapsın gibi bir durum var. Yani kriz bölge, bölgesel bir savaş çıkmasın. Benim kontrolümün dışına çıkmasın. Onun harici siviller ölmüş. İşte İran Pakistan'a atmış, Pakistan İran'a atmış. Günün sonunda yatıştığı sürece problem yok gibi bakıyor bence Amerika meseleye.
Ya ben birazcık uluslararası hukuka karşı olan güvensizliğimize rağmen yine de uluslararası hukukun bir caydırıcı bir şey olduğu da olması yönünde böyle bir iyi niyet göstermek açısından söyledim bunu. Musab Hocama biraz daha alan açılsın diye.
Eğer Amerika iç politikasında burada hani mesela Amerika'da devam eden bir davadan bahsetti Musab. Yani orada ciddi ses getirebilecekse muhtemelen eğer getirecek bir durum oluşursa mutlaka etki etkiler de hani ya kaç tane savaş gördük Amerika'nın dahil olduğu ve o savaşların devam ettiği dönemlerde Amerikan kamuoyu ne kadar aktifti? Bunu biraz sorguluyorum ben açıkçası. Sonrasında bunun hesaplaşması yapılıyordu ama mesela Irak'tan çekildi Amerika, Afganistan'dan çekildi, Suriye'den Trump çekeceğim dedi işte bir anda. O dönem biz operasyon yaptık hatırlarsanız. Yani şey değil, ya buralarda insanlar öldü, haksızlıklar oldu gibi bir muhasebeden ziyade Amerika'nın kaynakları boşa harcanıyor üzerinde. Obama'nın işte Trump'ın hatırlayın seçim şeyleri vardı. Propaganda çalışmaları vardı. Yani orada insani durum ne kadar fark yaratacak ben o konuda biraz onu sorguluyorum açıkçası. Bilmiyorum.
Biraz belki bu seçim sürecinde şey İran'la ilişkiler de gündeme gelebilir gibi geliyor bana. Yani e, İran, Pakistan e, bu son birkaç günde takip ettiğimiz haberlerde benim aklıma şey geldi. İran Gate olayı geldi. E, bu şey Reagan döneminde. E, hatırlarsanız orada da işte meğer e, Amerika şey İsrail'i kullanarak e, seksen altı olması lazım. İsrail'i kullanarak İran'a e, örtülü şekilde silah satışı yapmış. Bu o dönemde bayağı şey olmuştu. Bayağı e, e, gündeme gelmişti ve eleştiri konusu olmuştu. E, işte Reagan'ın açıklamaları filan e, daha önce çeşitli bir e, vesileyle onu okuma, okuma ve takip etme fırsatı bulmuştum. Onlar aklıma geldi. Biraz o sürece benzettim. Yani belki şey sürecinde de yine e, İran aleyhtarlığı veya İran'la ilişkiler e, gündeme gelebilir. E, İsrail'in Orta Doğu'daki pozisyondan ziyade.
Orada zaten demokratlarda hastalık gibi ya bu İran'la masaya oturalım. İşte nükleer mesele üzerinden e, o çok ciddi tepki de görüyor Cumhuriyetçilerden adam.
Evet.
Trump geldi ve masayı dağıttı zaten. Şu an yeniden o masayı kurmaya çalışıyorlar İran'la. Da geçen sene işte İran'ın e, neydi o Avrupa'da don, banka işte yabancı ülkelerdeki bankalardaki parasının kullanımı açılması vesaire bunun karşılığında bazı İran bir şeyler verdi. Bir şekilde o diyalog kanalını açmaya çalışıyor demokratlar da. Aslında orada bence mantık hatası cezalandırma olması gerekirken daha fazla. Mesela İsrail orada daha makul davrandı <laughs> bence İran'a karşı davranıyor. Yani kendinden daha çok kapasiteye sahip olacak herhangi bir aktörü vurma gibi bir doktrini var biliyorsunuz İsrail'in. İran'a tam anlamıyla buradan yaklaşıyor mesela. Amerika ama bir şekilde işi askeri noktaya getirmeden yani nükleer çalışmalarını bırak biz sana daha düşük işte daha az zenginleştirilmiş uranyum verelim. Sen zenginleştirilmişleri bize ver gibi takaslar üzerinden olayı götürdü. Onu da çok anlamak mümkün değil. Yani İran'la Amerika mesela İran'da çok ciddi bir Amerikan karşıtlığı algısı hep var. Bunun üzerinden politika yapıyorlar. İçeride dışarıda. En azından böyle satılıyor da günün sonunda ne İran Amerikan çıkarına çok saldırıyor. Ne Amerika İran'ın çıkarlarına çok fazla saldırıyor. Hatta mesela Amerika'nın bölgede pozisyonuna bakın. Suriye'de hani normalde ne beklersiniz? Bu kadar Amerikan karşıtı bir İran varken Türkiye terörle mücadele ediyor. Amerika Türkiye'nin savaşta terör örgütüne destek veriyor. İran nasıl pozisyon alıyor bunun karşısında? E, Türkiye'ye ekstra maliyet çıkarıyor mesela. Yani çok basit gözüküyor fotoğraf. Ha burada Amerika İran hani çok danışıklı gibi geliyor bazen. Ya biraz komplo teorisine de kaçıyor iş ama bir yerden sonra
Yani ben son son zamana kadar bunları biraz böyle abartılı yorumlar bulurdum. İşte İran'la Amerika'nın ilişkisi işte halı altında devam ediyor veya yer altında devam ediyor. İsrail'le İran'ın ilişkisi devam ediyor filan ama hakikaten son zamanlardaki olayları şey yapınca bir de Trump'ın da birkaç ay önce bir açıklaması vardı hatırlarsanız işte. E, sizi Evet yani onlar işte bu az önce söylediğim İran Gate olayı filan böyle bazen yüzeye yansıyan olaylar var.
danışıklı evet.
Bunların hepsi birlikte değerlendirildiğinde hakikaten ben de sanki biraz diğer tarafa geçiyor gibiyim yani.
Ya bu şeyde de oldu.
Ee,
yedi Ekim'den sonra mesela Hizbullah'ın İsrail'e vurduğu şey, hani İsrail'e yönelik yaptığı hava saldırılarıyla alakalı şey çıktı. Mesela aynı tepeye günde belli sayıda vuruyorlar. O tepede ne bir İsrailli var ne bir şey var. İnsan yaşamıyor. Yani İsrail Erbil'i vuruyor işte. Amerikan üssünü vurdu diye bir anda e, sosyal medyada haber yayılıyor. Ki yayan kesinlikle İran. Sonra bir bakıyorsun Amerikan üssünü vurmamış. Amerikalara bir zararı yok. Yani geldi şimdi şey yapma burada.
İçimizdeki İrancılar mı hocam?
Evet. Yani kimdensin İran artık bir karar ver diye söylemek lazım.